Gökhan kullandı ceza sahası içine. Kazım soğukkanlı çevirdi, çevirdi top. Net bir pozisyon, gol!
At golü, at golü.
Gol bu gol! Fenerbahçe'nin tur atladığını gösteren gol.
Kazım mükemmel bir orta yaptı. Tabii gol öncesi Semih'in vücudunu dayayıp topu saklaması, sonra devamında da golü yapması, oyunun içerisinde olması. Hakikaten de Semih Türk futbolunun kendini geliştiren bir numara oyuncusu. Her yıl üzerine bir şey koyuyor.
Golcü olunmaz, golcü doğulur sözü doğru herhalde hocam.
Evet artık evet, son seksen altı dakika uzatmalar hariç formaliteye tamamen döndü artık maç. Yani bu maçın kalitesini falan çok konuşamayız. Artık Fenerbahçe daha rahat oynayacaktır.
Daha çok pozisyona girecektir herhalde. İşte golün gelişimi. Semih kale sahasının hemen içi, köşeye vuruyor topu.
Şimdi burada Semih saklıyor yani fizikli bir oyuncuya rağmen.
Evet.
Kazım da çok iyi.
Çok klas bir hareket. Semih'in golü. Fenerbahçe. Semih. Gökhan.
Çok iyi vuruş, çok iyi vuruş.
Çok akıllı bir vuruş, nefis bir gol. Mükemmel bir gol. Budapeşte'de Semih'ten akıl dolu bir gol.
Şimdi gol attı.
Fenerbahçe iki sıfır önde. Gecenin golcüsü, Budapeşte'nin golcüsü. Semih'in golü. Fenerbahçe, Fenerbahçe Budapeşte'de şovuna devam ediyor iki sıfır.
Çok çok zeki bir oyuncu. Topu alıyor. Her kaleci açıyı kapatmak için altı pasa çıkar. Onu da düşünebiliyor vurmadan önce. Topun dibine bir tokat gol.
Çok akıl dolu bir vuruş. İşte Semih kaleci önde.
Kaleci
Çok iyi yere gitti top. Bu gol Fenerbahçe'nin ikinci golü. Semih'in kontrolü, kaleciye bakışı yer kamerasından o kadar belli ki ve bu nefis gol.
bilir yani. Yeni oyunculara. Emre mi kullanıyor?
Emre topun başında. Emre gol gol sesleri Budapeşte'de. Emre oyuna girdi ve şimdi penaltıyı kullanmak üzere.
İlk kez mi buluşuyor topla?
İlk kez. Emre şu anda hakem Martin Atkinson işaretini verdi. Emre geldi. Emre üç oldu. Emre üç oldu. Fenerbahçe Budapeşte'de çok rahat. Fenerbahçe farka koştu. M T K sıfır, Fenerbahçe üç. Emre golünü attı. Fenerbahçe formasıyla Budapeşte'de Emre'nin golü, penaltı golü. Roberto Carlos ve Emre. Fenerbahçe üç sıfır önde.
Emre'yi sokuyor.
Şimdi şut pozisyonu Emre, Roberto Carlos sert. Dördüncü gol!
Yaptı.
Dördüncü gol!
Yaptı.
Semih coştu. Semih coştu. Fenerbahçe dört sıfır önde.
Zamanı yok. Dönüp vuruyor işte. Bak zamanı yok yani. Oyalayayım falan değil. Döndü vurdu.
Fenerbahçe gol şovuna devam ediyor Budapeşte'de dört sıfır. Roberto Carlos top yerden sert gitti böyle. Semih döndü köşeye, dört sıfır. Emre, Roberto Carlos iki oyuncu arasında sekiyor. Semih dördüncü golü attı. Semih'in iki sıfır önde Bakü karşısında. Roberto Carlos ve Selçuk ilk maçta golleri attı. Emre'nin penaltısı, Semih'in coştuğu gece.
İyi top.
Şimdi orta ve beş oldu.
Aferin. İyi top Semih. Semih.
Semih beş sıfır.
Burak da mükemmel orta yaptı. Çok doğru yerde Semih.
Fenerbahçe beş sıfır önde. Son on dakika Budapeşte'de müthiş bir skor. M T K sıfır, Fenerbahçe beş.
Bak Semih'in koşusuna dikkat edelim. Öne gidiyordu, vazgeçti. Arkaya koşu yaptı. Yani tehlikeli bölgeye gitti yani.
İşte Semih'in Burak'ın ortası az önce söylediğiniz gibi çok güzel.
Oraya gelirse atarım diyor. Evet, çok güzel kesti.
Semih gol pozisyonlarını çok iyi anlayan bir oyuncu. Golü yaşayan bir oyuncu. Ve golünü attı yine Semih.
Şimdi e,